Almanya'nın Patriot savunma füzelerini sene sonunda Türkiye'den geriye çekmesine ilişkin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Ingo Gerhartz'tan açıklama geldi.
Diesen Einsatz zum Mandatsende, das heißt zum Januar 2016 zu beenden. Die
Gerhartz, Patriot'leri geri çekme kararının Türk ve Amerika makamları ile birlikte alınan bir karar olduğunu söyledi.
Bundesregierung hat entschieden, diesen Einsatz zum Mandatsende, das heißt zum Januar 2016 zu beenden. Und das ist natürlich auch in Abstimmung mit der Türkei, aber auch mit den USA passiert.
Patriot'lerin Türkiye'den çekilme kararının siyasi bir karar olmadığını vurgulayan Gerhartz, son yapılan güvenlik raporunda Suriye'den Türkiye'ye kimyasal roketlerin atılma ihtimali riski azaldığı için çekilme kararı alındı diye konuştu. Türkiye'nin IŞİD'le sürdürdüğü savaşın Patriot savunma füzeleriyle bir ilgisinin olmadığını söyleyen Gerhartz, Patriot'lerin sadece Suriye'den gelecek kimyasal roketler için etkileyici olduğuna dikkat çekti.
Anhalten. Und wir hoffen, dass jetzt mit
IŞİD'in elinde bu tarz roketlerin olmadığını söyleyen Gerhartz, IŞİD'le Türkiye arasındaki savaşın sınırda sürdürüldüğüne dikkati çekerek Patriot'lerin bu durumda anlamsız olduğunu savundu.
Und der letzte Review Report im Juni war jetzt schon der Review Report, wo die Bedrohung als sehr, sehr gering eingeschätzt worden ist durch ballistische Raketen. Und speziell die Patriot-Raketen werden eingesetzt gegen ballistische Raketen.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Martin Schäfer, Almanya'nın peşmergelere verdiği silahların PKK terör örgütünün eline geçmesine ilişkin yaptığı açıklamada böyle bir durumun olabileceğini söyledi. Schäfer, kendisinin böyle bir durumdan haberdar olmadığını dile getirdi. Schäfer, Erbil'le bu meselenin konuşulacağına dikkat çekti.
Gruppierungen in Syrien verübt werden.